Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber evleneceğim kişi aklımdaki kişi mi? Buna bakacağız. Şimdi deste seçli bir açılım yapacağım. Birazdan destelerimi oluşturacağım. Lütfen videoya başlamadan önce alma verme dengesini korumak adına. Biliyorsunuz ben e, niyetimi sadece kanal abonelerine özel aldığımdan dolayı sadece yapmanız gereken kanala abone olmanız. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Bu hatırlatmamı da yaptıktan sonra destelerimi oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Kolektifin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğiyle. Bakalım aklınızdaki kişi evleneceğiniz kişi mi yoksa bir başkası mı? Bunları öğreneceğiz. Güzel enerjilerinizi lütfen kartlara yönlendirin. Niyetlerinizi tutun arkadaşlar. Bakalım İnşallah güzel mesajlar alırız. Tamamdır. Şimdi destelerimi oluşturmaya başlıyorum. Şöyle birinci deste için kartlarımı seçiyorum. Birinci deste için. İkinci deste için de seçelim. Ve üçüncü deste. Tamamdır. Şimdi, şimdi birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste. Şimdi bunlara yardımcı destelerden de seçmek istiyorum. Yardım, yardımcı destelerimden de alacağım şimdi. Şöyle.
Tamamdır. Bir desteden daha seçelim. Şöyle alalım. Melek destesinden de seçelim bakalım. Doğru mesajlar bizimle olsun diyerek şöyle. Bunlardan da ikişer tane alacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Şimdi destelerimi oluşturdum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle. Sizleri bekletiyorum biraz ama. Şimdi destelerden bir tanesine odaklanmanızı isteyeceğim. Bunlara birer obje de koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şöyle zarflar, minik zarflardan koyacağım. Yeşil zarf. Birinci desteğe şöyle yeşil zarfımı koymak istiyorum. Şöyle alayım, daha iyi görün. İkinci desteğe kırmızı zarf ve üçüncü desteğe de sarı minik zarfımı koymak istiyorum. Şimdi destelere odaklanın. İsterseniz bir tanesini seçebilirsiniz. İsterseniz karar veremiyorsanız hepsini e, dinleyip hangisi kendinize uyuyorsa onu alıp kabul edin arkadaşlar. Odaklanmanızı istiyorum. O zaman ilk olarak yeşil zarfı seçenler için başlayalım. Bakalım. Evleneceğiniz kişi aklınızdaki kişi mi yoksa bir başkası mı? Buna bakacağız. Şöyle. Şimdi. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle söyleyeceğim sizlere. Şimdi e, burada üçlü bir vakitten beri, üç vadeden beri bir kalp kırıklığınız olduğunu görüyorum. Yani bu bir ayrılık da olabilir. İlişkinizdeki e, durumun yani böyle e, gelgitli, sıkıntılı bir ilişkisi, ilişki içerisinde olduğunuzu görüyorum. Yani belki şu anda aklınızdaki kişiyle ayrısınız. Belki e, kalbiniz kırılmış ya da e, iletişiminiz sıkıntılı olabilir. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bir onlu vakit var burada. On vade sonra bu aklınızdaki kişiyle alakalı bir net bir durum. Yani bir netlik kazanacağınız dönem olacak. Bu on gün on haftayı bulabilir ya da ayın onlu zamanlarında aklınızdaki kişiyle alakalı olumlu bir e, karar vereceksiniz. Olumlu bir gelişme. Daha doğrusu ondan size gelecek bir adım olacak. Onlu vakitte. Bu on vadeden sonra kafanızda bir şeyler tam olarak oturacak. Yani olumlu bir şekilde oturacak. Şöyle söyleyeyim size. Şimdi bu aklınızdaki kişi, şimdi evleneceğiniz kişi mi diye baktığım zaman burada sıkıntılı bir kişi olarak görülüyor. Yani karakter özelliklerine baktığımda çok fazla değişkenliği olan, değişken özelliği olduğunu, e, duygularıyla aslında duygularıyla bazı şeyleri çok fazla karıştırdığını görüyorum. Özellikle de iş hayatıyla alakalı sıkıntıları olduğunu, bu sıkıntıların da özel hayatına karıştırdığı için belki şu anda aranızda bir boşluk var, bir mesafe var. Bu kişinin sorunlarıyla alakalı bir durum olduğunu görüyorum. Yani e, şu anda sevgisi var mı size karşı? Sevgisinden şüphe yok. Sevgisi görülüyor ama e, onun bazı şeyleri size gösterememesinin sebebi hayatındaki problemleri, hayatındaki sorunları görülüyor. Şimdi dediğim gibi onlu bir vakitte bu kişinin size e, olumlu bir adımı, olumlu bir gelişmesi olacak. Bu onlu, e, onlu vakitten sonra evlilik olacak mı? Şimdi aklınızdaki kişi aslında şu anda evleneceğiniz kişi olarak görülüyor. Şimdi ne zaman derseniz size tam olarak bir sene vereceğim. Yani bir sene sonra aklınızdaki kişiyle ciddi bir adım atacaksınız arkadaşlar. Bu e, belki bir anda olmayacak. Yani bir anda evlilik hemen e, barışıp bir anda evliliğin olacağını söyleyemem ama e, kendisi özellikle de maddi konulardaki o sorunlarını atlattıktan sonra, sorunlarını hallettikten sonra size direkt evlilikle gelecek. Zaten kafasında bu niyet var bu kişinin. Belki size söyleyemiyor. Belki gelgitleri olduğu için, belki değişken bir yapısı olduğu için. Hepsi olabilir. Ama size kesinlikle ciddi bir adımla gelecek. Evleneceğiniz kişi aklınızdaki kişi. Hatta evleneceğiniz kişinin hava grubu ya da toprak grubu, hava ya da toprak grubu olduğunu söyleyebilirim yüksek ihtimalle. Yani aklınızdaki kişinin burcu ya da yükseleni de olabilir. Evlilik yapacaksınız. Evliliğiniz de bir sene sonra görülüyor.
Şimdi bu kişiyle sağlam bir evlilik yapar mıyım? İlişkim e, güzel ilerler mi diye e, soracak olursanız eğer, ilişkinizde yani evliliğinizde bir e, tedir yani kötü giren, kötü gidecek bir durum görmüyorum. Yani ilişkiniz ilerleyecek. Bir şeyler tam olarak yerli yerine oturduktan sonra bu kişi size evlilik tek, evlilik teklifiyle gelecek. Direkt evlenme teklifiyle gelecek. Bu da dokuzlu vakitte olacak arkadaşlar. Hatta onu da söylemiş, görmüşken söyleyeyim. dokuz vade sonra evlilik teklifi geliyor. Bir sene sonra evlilik olacak. Ama ilk olarak şu anda sallantılı bir ilişkideyseniz ya da ayrılık yaşadıysanız ya da kesik kesik iletişiminiz varsa bu da onlu vakitte düzelecek diyebilirim. Yani aklınızdaki kişiyle evliliğiniz olacak. Tam anlamıyla söylemem gereken bu. Aldığımız mesajlar da aynı şekilde onaylıyor. Mutlu bir aile hayatı diyor. Duygusal, maddi ihtiyaçlarını karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler. Yani e, maddi ihtiyaçlarını, maddiyatla alakalı sorunlarını hallettikten sonra zaten kesinlikle niyeti sizinle ciddi, yani aile kurmak istiyor bu kişi. Direkt bununla gelecek size. Bu şekilde birinci desteği seçenler için söyleyebilirim. Söyleyeceklerim birinci desteği için bunlar. Şimdi gelelim ikinci destemize. Evet, ikinci destemiz kırmızı zarfı seçenler için. Bakalım neler söyleyeceğiz. Şimdi ikinci deste. Arkadaşlar, şimdi şu anda kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Evet, yani belki de e, ilişkiniz şu anda bitmiş durumda. Belki ayrılmışsınız ama bu ayrılık bir anda olmuş. Böyle tartışmayla, kavgayla ya da e, başka bir şeyle görünmüyor. Yani bir anda kopmuşsunuz. Böyle kötü enerjiler aranıza girmiş, olumsuz durumlar. Bir anda kopmuşsunuz, ayrılık yaşamışsınız ama karşı taraf çok fazla dengesizlik yaşıyor. Yani denge sorunu olan, dengeleri e, sağlayamayan bir kişi olarak görüyorum aklınızdaki kişiyi. Ve kesinlikle üzerinde ağır bir şekilde negatif bir enerji var. Bu negatifliği muhtemelen ailesinden alıyor. Yani aile, aranızda bir aile faktörü olabilir. Bir üçüncü kişi. Çünkü bir üçüncü kişinin etkisiyle ayrıldığınızı görüyorum. Şöyle söyleyeyim. Şimdi Bu kişiyle evlilik olacak mı? Biraz yani bu durum biraz sıkıntılı görülüyor arkadaşlar. Yani şu anda belki tamamen bitirdiniz. Belki ondan bir haber bekliyorsunuz. Onunla iletişim kurmak istiyorsunuz ama karşı taraf bir çaba içerisinde değil, bir mücadele içerisinde değil. Yani adım atamıyor. Aslında bazen dönmek istiyor, bazen e, ilişkiyi ciddiyete götürmek için çabalamak istemiş, hatta zamanında, yani sizinle ilişki içerisindeyken. Ama dediğim gibi bir anda ayrılık olmuş. O şu anda diğer tarafı seçmiş. Yani seçimini yapmış aslında. Burada e, sizin bir bekleyiş içerisinde olduğunuzu görüyorum. Fakat onun rahat e, tavırlar içerisinde. Sanki umursamıyor. Sanki böyle seçimini kolay yapmamış. Tabii ki size olan duyguları ayrı. Ama duygularının yanında e, duygularını değil de mantığını seçmiş. Yani kendince haklı bir e, e, yani sıkıntı diyelim daha doğrusu, kendisini haklı görüyor. Haklı bir karar aldığını, yani doğru karar aldığını, daha doğrusu doğru karar aldığını düşünüyor. Şu an için derseniz bu kişiyle evlilik olacak mı? Ben yakın bir zamanda bir evlilik göremiyorum arkadaşlar aklınızdaki kişiyle. Yani üzgünüm, bunu söyleyemiyorum şu anda. Çünkü karşı tarafın dengesizliği çok fazla. Mücadelesi yok. Çok yavaş ilerleyen durum var aranızda. Bu da sizin ilişkinizin ciddiyete gitmesine, e, ciddiyete gitmesine engel oluyor. Şimdi üçlü bir vakitte aklınızdaki kişiyle iletişiminiz olacak üç vade sonra, ama bu iletişim bir ciddiyete adım atmak, bir barışmak ya da e, bu ilişkiyi sürdürmek için değil aslında. Bu kişi egosunu ta, e, tam, tatmin etmek, yani egosunu yüceltmek amacıyla bir şeyler yapacak. Yani belki haklı olduğunu göstermek, kanıtlamak amacıyla, belki bir şeyleri e, konuşmak, bir şeyleri e, ispatlamak, yani haklı olduğunu ispatlamak amacıyla sizinle iletişime geçecek. Ama dediğim gibi şu an için onun kafasında bir evlilik görünmüyor. İletişimden sonra tabii ki e, bir barışma olabilir ama bu barışma çok yavaş ilerliyor. Yani yavaş yavaş ilerleyen durumlar olduğu için de şu an evlilik göremiyorum arkadaşlar. Yeni birisiyle, yeni birisiyle mi olacak derseniz ben e, sizin evleneceğiniz kişinin yüksek ihtimalle burada yeni birisiyle olacağını görüyorum. Yani gördüğüm enerji bu. Yani isterdim ki aklınızdaki kişiyle evlilik olsun ama şu an bunu göremiyorum maalesef ki. Yeni birisiyle olacak ama bu yeni birisinin sizin hayatınıza girmesi için bu kişiyi tamamen bitirmeniz gerekiyor. Yani şu an için yeni birisine kapıyı açamıyorsunuz, yeni birisini alamıyorsunuz kalbinize. Çünkü hala bu kişinin etkisindesiniz. Onun için biraz daha zamana ihtiyacı var. Bu durumun, bu aranızdaki gidişatın biraz zaman gerektiği, zaman gerektiğini, yani akışına, bazı şeylerin akışına bırakılması gerektiğini görüyorum arkadaşlar. Burada E, gördüğüm mesajlarda da yani duygusal düşünceleri dengele diyor. Aklındakileri güvenli ifade et diyor. Yani dediğim gibi bir denge sorunu zaten yaşayan bir kişi dengeleri sağlayamadığı için de ilişki ileriye kadar gidemiyor. Bu şekilde ikinci desteği de tamamlamış oluyorum. İkinci desteği seçenler için. Şimdi gelelim üçüncü destemize. Şimdi son deste sarı zarf seçenler için bakalım neler söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu anda bir ilişki e, hali hazırda, yani ilişkiniz olabilir. Yüksek ihtimalle görüşüyorsunuz ama aranızda sorunlar var. Ya aranız açık gibi ya da böyle iletişim sorunu yaşıyorsunuz. Bu da olabilir. Şimdi karşı tarafın çok fazla e, korkuları, endişe ettiği durumlar var. Yani bu endişeleri sanki ileride bir şeyler böyle zor olacakmış gibi ya da böyle kendisinde bazı şeyleri hazır hissetmiyormuş gibi bir sıkıntı içerisinde aklınızdaki kişi. Ama şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, duyguları var mı dersek kesinlikle sevgisi var. Hatta sizinle ciddi düşünen bir kişi bu. Yani şu anda belki aranızda aranız açık olabilir, mesafe olabilir, sorunlar olabilir ama şöyle bir şey var. E, eli kolu bağlı bir şekilde bekliyor. Yani bir şeylerin olmasını bekliyor bu kişi arkadaşlar. Sizinle e, evliliğe kadar gitmesi için. Bu ne olabilir? E, iş durumu kötü olabilir. Ailesiyle sorunlar olabilir. Bir başkasının etkisinde, sorumluluğunda olabilir. Yani eli kolu bağlı olması her türlü e, şeylere yorulabilir tabii ki. Ama ben burada bu eli kolu bağlı olduğu durumlardan beşli vakitte kurtulacağını görüyorum. Beş vade sonra tamamen bu eli, elinin kolunun bağlı olması ben bir üçüncü kişinin etkisinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Söyleyebilirim daha doğrusu. Beş vade sonra bu tamamen sorumluluktan kendini kurtaracak. Beşli bir vakitte beş gün, beş hafta, beş ay, beşinci ay gibi bu sorumluluktan kurtardıktan sonra size yönelecek. Yani tamamen size dönecek. Ama bu biraz zaman alır mı derseniz alacak. Yani hemen bir evliliğe, e, hemen çabuk bir evlilik görünmüyor. Hemen bir sene içerisinde, bu sene içerisinde özellikle göremiyorum. Ama ciddi düşünüyor sizinle. Kesinlikle ciddi düşünen bir kişi. Bu korkuların olması da muhtemelen şu an hayatında bir sorumluluğun olduğunu gösteriyor bana. Elinin kolunun bağlı olması sorumlulukta olduğunu gösteriyor. Bu sorumluluktan da beşli vakitte kurtulacak ve Size hisleri çok yüksek. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Yani şu anda belki iletişim e, sorunu yaşıyorsunuz ama bu onun problemlerinden dolayı. O mecburiyetten bir şeyleri ya bitiriyor ya ara veriyor ya da e, zor da olsa iletişim kurmaya çalışıyor sizinle. Şimdi beş vade sonra adım atacak demiştim. O aradaki negatifliği atacak. Çünkü bu kişi size bağlı. Yani ben öyle söyleyeyim size. Kesinlikle siz olmadan yaşamayı yaşayamayacak. Yani yaşayamaz. Çünkü gö- gönülden bir sevgi, gönülden bağ görülüyor. Ne kadar üçüncü kişilerin etkisinde olursa olsun size yüzü dönük görülüyor. Evlilik olacak arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle evlilik olacak ama kolay olmayacak. Zorluklarla, mücadelelerle olacak. Bu da e, önümüzdeki seneyi bulacak diye düşünüyorum. Yani bir seneden önce bu desteği seçenler için de evlilik görünmüyor. Ama aklınızdaki kişiyle de evlilik görülüyor. Evet, kesinlikle duyguları, hisleri, hissiyatı, sevgisi her türlü şekilde size karşı olduğunu görüyorum. Şimdi burada diyor ki güvenilir ve gönülden bir tavsiye diyor. Kalbini ve zihnini etrafındakilere aç. Ee, bir karar verme ihtiyacı diyor. Şimdi burada sizin bu noktada düşünceli olduğunuzu görüyorum. Yani bu kişi benim için doğru kişi mi, hayırlı kişi mi derseniz biraz daha beklemeniz gerekecek. Yani sizin için doğru bir kişi ama o engelleri aşması gerekiyor ki bu kişinin, yani bu erkeğin ya da kadının size adım atsın, size gelsin, mücadele etsin. Yani aradaki bu faktörleri, engelleri, negatiflikleri aşması gerekiyor. Bu kolay olacak mı? Çok kolay olmayacak, onu da söyleyeyim. Ama mücadelesini de verecek. O korkularını da yenecek ve size e, sizle yeni bir başlangıç yapmak için elinden geleni yapacak. Bu kişi size gerçekten kalben bağlı ve duygulu, e, duygusal bir yapısı olduğunu da görüyorum. Muhtemelen e, evleneceğiniz kişi arkadaşlar burcu ya da yükseleni su grubu olarak görmekteyim. Su ya da ateş. Yüksek ihtimalle su ya da ateş grubu evleneceğiniz kişi. Bu şekilde görüyorum. Bunların dışında söylemek istediğim, yani mücadele gerektiren bir ilişki. Yani e, biraz gelgitle, biraz e, yani zorlukların, zorluklarla gidecek bir ilişki olduğunu görüyorum ama sonunda da aydınlık var mı derseniz, ferahlık var mı? Kesinlikle var ama biraz daha zaman, biraz daha sabır gerekiyor. Bu şekilde söyleyebilirim sizlere. Üçüncü desteği seçenler içinde. Umarım arkadaşlar güzel yerlere güzel mesajlar iletmişizdir. Dediğim gibi her deste, her deste sizinle uyumlanamayabilir. Bu yüzden onun içinden kendinize uyanları, kendi hayatınıza uyum sağlayanları alıp kabul edin diyorum. Ve lütfen kanala abone olmayı da unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.